Türkiye'nin bugün geldiği noktayı muhalefetten dinlersen çok kötü bir yere gidiyoruz. İktidardan, bizlerden dinlersen hani çok mu iyiyiz, ortadayız ama önümüz, potansiyelimiz çok yüksek ve iyiye doğru bir gidiş var. Şimdi bunu aslında muhalefetin veya iktidarın değil, bu verilerle konuşulabilecek bir şey. Şimdi bunun bir iktisadi kısmı var, bir ekonomik kısmı var. Bir de toplumun bugünkü şartlardan memnuniyet kısmı var. Ben ikiye ayırıyorum işi. Tabii ekonomi düzeldiği zaman bu vatandaşın şartları da düzeldiği için memnuniyet artıyor. Yani döndüğümüz zaman yine iş ekonomiye bağlanıyor. Yani biraz insaflı olmak lazım. Çünkü ben de sanayiciyim, iş adamıyım. Şirketlerde de bir pazar kaybedersin. Çok mal verdiğin bir ülkede savaş çıkar. Yani işlerin kötü gidebilir. Sen ne kadar düzgün olursan ol, ne kadar işine sahip olursan ol, senin elinde olmayan bazı şartlar değişebilir. Ülkemizde biliyorsunuz biz gezi olaylarından itibaren bir çalkantı yaşıyoruz. Faizlerin tek haneye indiği dönemden sonra işte gezi olayları üzerine 15 Temmuz darbe girişimi, o darbe girişiminden sonra yaşadığımız OHAL dönemleri, ondan sonra yaşadığımız pandemi ve en son yaşadığımız deprem. Yani bunları üst üste koyduğumuz zaman biraz muhalefetin insaflı olması lazım. Ya bunları üst üste koyduğun zaman inanın bana bir Avrupa ülkesi dahi ayakta duramazdı.